Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu kanalda eğer daha önce ziyaret etmediyseniz söyleyeyim. yedi ve sekizinci sınıf kitaplarını tanıtıyorum sizlere. Kendi aldığım kitapları gösteriyorum. İçinde neler var bilgi sahibi olmanızı sağlıyorum. Yani az da olsa benim ve sizin yararınız olması için. Kanalım daha çok yeni, o yüzden destek olursanız çok mutlu olurum. Tabii beğenirseniz daha da mutlu olurum. O zaman hemen tanıtmaya başlayalım. Bu kitabımız Karekök Yayınları'nın Türkçe kitabı. Modüler piramit sistemiyle konu anlatımı ve soru çözümü diyor, görmüş olduğunuz gibi. Arka kısmında da diğer yayınların değil, kendi yayınının gene diğer farklı kitapları var. Türkçe, matematik, fen, inkılap. Ve bunun bir güzelliği bence Karekök'ün din ve İngilizcesi de var. Bazı yayın evlerinde olmuyor. Bu güzel bir şey bence. O zaman şimdi haydi içine ge- geçelim. Bu arada daha yeni olduğum için YouTube'da böyle bazen dilim falan sürtüşüyor. O yüzden kusura bakmayın dediğim gibi. Şöyle daha yakına getirdim. Mesela bir sayfa ile başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi size konuyu anlatıyor. Ee, az çok onu bilemiyorum ama genel olarak konunun bütün şeyleriyle anlatıyor. Hap bilgiler veriyor. Burada da o konuyla ilgili bir tane soru bulunduruyor. Daha sonra bazen işte devlet parasız e, yatılı okulun mesela bir e, sorusu gelmiş sınavda çıkan veya başka bir okulun başka bir sınavda sorulan bir soru gelmiş. Ve bu kısmında da full soru soruyor. Yani size burada konu anlatıyor, burada soru soruyor. Tabii ünite sonlarında da sorular var. Mesela ben bu üniteyi bitirdiğim için göstereyim size hemen. Burada dediğim gibi konu ve soru varken bir sonraki ünite bitişinde tarama testleri oluyormuş. Böyle görmüş olduğunuz gibi tarama testi var. Bunda hiç konu anlatmıyor. Sadece soru soruyor. Daha sonra konu testi vermiş. Gene konu testi iki. Ve sonrasında ünitenizi bitiriyorsunuz. Yani böyle yapmışlar. Başka bir yerden başlayalım. Mesela en çok aslında merak edilen konulardan birisi bence paragraf. Bakalım paragrafı nasıl yapmış. Hemen buluyorum sizin için. Bir saniye. Evet, paragrafı sanırım e, içinde vermiş. Aynen, görsel ve grafik yorumlamada vermiş. Büyük ihtimalle, emin değilim. Açalım mesela üç yüz altmış iki diyor. Hemen açıyorum bir saniye. Evet, buralarda aynen böyle bakın. Burada bayağı uzun sorular var. Yani paragrafa çok benziyor. Hatta paragraf denilebilir. Ve bunun bir güzelliği şu. Mesela bakın. Burada anlatıyor size her şeyi. Yani soruyu vermiş. Sağ kısmında da neden başka bir şık. Mesela yanlış yaptınız, anlamadınız. Buradan okuyup anlayabiliyorsunuz. Bu bence çok güzel bir özellik. Yine dediğim gibi bakın sorular bu şekilde. Ge- gerçekten bayağı uzun sorular. Yani bir sayfa kadar soru yapmışlar. Dediğim gibi burada da anlatıyor. Bakın. Açıklamalı çözüm diyor zaten. Bence kitabın en güzel yerlerinden birisi de bu. Mesela bir sürü karmaşık bir soru gibi gözüküyor. Ama burada güzel bir şekilde anlatıyor. Mesela şu soruya da bakalım.
Açamadım. <laughs> Evet, tamam açtım. Gene bakın bir tane soru ve anlatımı. Bu arada umarım doğru söylüyorumdur <laughs> anlatımı. Evet, açıklamalı diyor. Şimdi burada da cevap anahtarı kısmı verilmiş. Dediğim gibi köşe taşları dediği şu. Ee, hemen açayım bize. Konu anlatıyor ya. Buradakiler köşe taşı oluyor. Onlar var. İşte tarama testlerinin cevap anahtarı var. Her şeyin cevap anahtarı var. Şöyle gene göstereyim sizlere bakın. Bu şekilde. Hatta burada ne sorulmuş soruların cevapları da var. Hangi e, okullardan sorulmuş yani. Hepsini anlatmış işte A L Anadolu Lisesi gibi falan. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, bana destek olmak için gene tekrardan <laughs> söylüyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.